Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Ürümçi'deki Çin virüsü düşüşe geçti. Doğu Türkistan'daki Bölge Sağlık Komitesi tarafından yayımlanan son verilere göre on üç Ağustos son yirmi dört saat içerisinde Çin virüsü bulaşmış sekiz yeni vaka tespit edildiği bildirildi. Bunların arasında dört hastaya bulaşıcı olmayan enfeksiyon teşhisi konulurken Ürümçi'de on dört kişinin durumu kritik, yirmi üç kişinin yoğun bakımda olduğu ve vakaların Doğu Türkistan genelinde dört yüz altmış dörde gerilediği öğrenildi. Çin verilerine göre Ürümçi merkezli dört yüz altmış iki, Kaşgar'da bir kişi, malum Bintön'de bir hasta bulunuyor. İyileşen hasta sayısı kırk dokuz denilirken on üç Ağustos itibarıyla karantina altında gözlemlenen hastaların düşüşe geçerek on iki bin beş yüz bir kişiye azaldığı belirtildi. Çinli yetkililer Ürümçi merkezli virüsü bahane ederek Doğu Türkistan genelinde yirmi beş Temmuz'dan bu yana sokağa çıkma yasağı uygulayarak halkı evlerine kapatmıştı. Dışarıya çıkanları ise kızıl propagandalarla teşhir ediyor ve idari para cezası uygulanıyor. Korla şehri dört yüz elli öğretmen işe alacağını açıkladı. Bayingol'un gazetesi on üç Ağustos'ta Korla şehrinin yakın zamanda topluluktan dört yüz elli öğretmenin işe alınacağını açıkladığını ve bunların tümü Çin eyaletlerinden işe alınacağını bildirdi. Korla şehir son iki yılda en çok işe alım ilanı veren ve son yıllarda Çin eyaletlerinden çok sayıda polis memuru ve öğretmen çalıştırdığı biliniyor. Bilgilere göre işe alınan dört yüz elli öğretmenin anaokul, ilkokul, orta ve liselerde Çince eğitim vereceği öne sürülürken Korla şehrine istihdam için getirilen Çinli sayısı gün seri artıyor ve Çin'in Korla'yı Doğu Türkistan'ın güney kısmını kontrol etmek için bir üs, bir merkez belirleyerek Çinli göçmenleri işe almış olabileceği düşünülüyor. Son zamanlarda Çin hükümeti Çinghai eyaleti Golmud'dan Doğu Türkistan'daki Korla şehrine Altın Dağ'a geçen Golmud-Korla demiryolu ana tünelini tamamladığı bildirildi. Böylelikle Korla aracılığıyla Doğu Türkistan'ın güneyine çok sayıda Çinli işgalcilerin yerleştirilmesi kolaylaşmış olacak. Mesut Özil Arsenal'i Uygurlar meselesinde eleştirdi. Türk asıllı Alman futbol yıldızı Mesut Özil, Arsenal'i Uygur meselesiyle ilgili tavırlarından dolayı eleştirdi.
Mesut Özil Aralık iki bin on dokuzda Uygurlara yönelik zulüm ve Müslüman ülkelerin ve Müslüman ülkelerin zulme karşı sessizliğine duyduğu memnuniyetsizliğini ifade etmek için sosyal medya hesabından paylaşımlar yaparak Çin dışişlerinden ardı ardına açıklamalar yapılmasına Doğu Türkistan meselesinin gündeme gelmesine vesile olmuştu. Birkaç gün önce Çin sosyal medya aracı Weibo hesabından kulübün siyasi meselelere karışmadığını vurgulayarak memnuniyetsizliğini dile getiren futbolcuya yanıt olarak Arsenal kulübünden Doğu Türkistan konusunda siyasete karışmayacağını savunan bir açıklama yapılmıştı. Oysa Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatını kaybeden George Floyd'un ölümünün ardından Kara Hayatlar Önemlidir kampanyasına destek verdiği biliniyor. Mesut Özil açıklamasında Arsenal'e çok katkı yaptım. Bu yüzden böyle bir açıklama yaptıkları için hayal kırıklığına uğradım. Siyasete karışmayacaklarını savundular ama bu siyasi bir mesele değildi paylaşımını yaptı. Uygur kültürünün karşı karşıya olduğu durum tanıtıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin en etkili haber kaynaklarından biri olan Amerika Uluslararası Radyo on iki Ağustos'ta Dünya Haberleri bölümünde Uygur meselesine değindi. Program, Çin kamplarında hapsedilen şarkıcı Ablacan Ayup ve bir model olan Merdan Gapur'un suçsuz yere ceza kampında olduğuna atıfta bulunarak Çin'in Uygurlara yönelik keyfi tutuklamalarına dikkat çekiyor. Fransa'da yaşayan Uygur sanatçı ve film yapımcısı Mukaddes Mecit, konuyla ilgili tutuklanan sanatçıların Çin'in Uygurlara yönelik baskıcı siyasetlerini derinden hisseden ve olabildiği kadar uymaya özen gösterenler olmasına rağmen alıkonulduğunu ve bundan yola çıkarak Çin'in tüm Uygurları hedef aldığını anlamak zor olmadığını belirtti. Amerikan Uluslararası Radyosu'na göre Çin beş Temmuz iki bin on dokuzdan beri Ürümçi'deki olaylardan bu yana Doğu Türkistan'ı kademeli olarak eritmeye çalışıyor ve bunun sonucunda milyonlarca suçsuz insanın toplama kamplarında gözaltına alındığı ifade ediliyor. Uygur İnsan Hakları Projesi'nde araştırmacı olan Alice Anderson Hanım katıldığı bir programda Uygurların mevcut durumunun son derece ciddi olduğunu ve yurt dışında yaşayan Uygurların Uygur ana dillerini ve Uygur kültürünü korumaya güçlü bir ihtiyaçları olduğunu söyledi. Çin bu yıl şiddetli sellere maruz kaldı. Çin virüs nedeniyle bu yılın başından bu yana ciddi bir ekonomik krizle sallanırken diğer taraftan yaz başından bu yana durmadan gelen sellerden sert bir şekilde zarar gördü. Çin verilerine göre ülkede yaşayan sellerde iki yüz on dokuz kişinin ölü ya da kayıp olarak kayda geçirildiği ve elli dört bin evin yıkıldığı belirtildi. Çin'de Haziran'dan bu yana meydana gelen sel felaketleri nedeniyle yirmi dört eyalette iki milyon kişi yaşadığı yeri terk etmek zorunda kaldığı biliniyor.
Ülkede sellerin yol açtığı yüz yetmiş sekiz nokta dokuz milyar yuanlik ekonomik kaybın son beş yıldaki sel hasarının ortalamasından yüzde on beş nokta dokuz daha fazla olduğu ifade ediliyor. Son Çin verilerine göre Çin'in Sichuan eyaleti Chengdu'da şiddetli yağışların neden olduğu sellerden şehrin sokaklarının sular altında kaldığı ve bazı bölgelerinde trafiğin durma noktasına geldiği öğrenildi. Çin Konfüçyüs Enstitüleri Çin Komünist Partisi'nin temsilcilikleri olarak belirlendi. Fransa Uluslararası Radyosu'na göre A B D Dışişleri Bakanlığı, Çin'in A B D'deki Konfüçyüs Enstitülerinin Çin Komünist Partisi'nin yurt dışındaki temsilcilikleri olarak belirlendiğini duyurdu. A B D Devlet İşleri Mahkemesi tarafından düzenlenen basın açıklamada Trump yönetimi Çin'le adil ve karşılıklı yarar sağlayan bir işbirliği istiyor. Son kırk yıldır Çin, Amerikan toplumunda özgür ve açık bir siyasi sisteme sahiptir. Ancak Çin, Amerikalılara ve Çin'deki diğer yabancılara aynı şekilde muamele etmeyi reddetti deniliyor. Çin tarafından finanse edilen Konfüçyüs Enstitüsü, Çin Komünist Partisi'nin küresel etki ve propaganda faaliyetlerini arttırıp A B D'nin açık siyasi sisteminden yararlanarak etkisini büyütüyor. Konfüçyüs Enstitüsü, Çin Komünist Partisi için küresel propaganda yaptığı ve Amerikan okulları üzerinde olumsuz etki yarattığı nedeniyle Konfüçyüs Enstitüsü Çin'in yurt dışındaki temsilcisi olarak belirlendi. Açıklamaya göre alınan kararın amacı A B D'li eğitimcilerin ve okul yöneticilerinin Çin Komünist Partisi'nin arka planı konusunda akıllıca seçim yapma hakkına sahip olmalarını sağlamak olduğu vurgulanıyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ve dünyadaki üniversiteler Konfüçyüs Enstitüsü'nün etkisi altında Mandarin Çincesi ve Çin kültürünü öğrenmek zorunda kalıyor denildi. Kararla ilişkin A B D'li milletvekillerinin bu yıl Mayıs ayında A B D Eğitim Bakanlığı'na bir mektup yazdıkları ve kongreden genç Amerikalıların beyinlerini yıkamak ve propaganda amaçlarına ulaşmak için A B D üniversitelerine sızan Konfüçyüs Enstitüsü'nü finanse eden Çin Eğitim Bakanlığı hakkında bilgi vermesini istediği ortaya çıktı. Bilgilere göre Stanford Üniversitesi Hoover Enstitüsü'nün iki bin on sekiz raporuna göre Amerikan üniversitelerinde ve liselerinde yaklaşık yüz on Konfüçyüs Enstitüsü ve beş yüzden fazla Konfüçyüs sınıfı olduğu kaydediliyor. Dünya Uygur Kurultayı Çin'de gerçekleşecek olimpiyatların iptali için çağrıda bulundu. on üç Ağustos'ta İngiltere merkezli Uygur Avukatlar Derneği Dünya Uygur Kongresi adına iki bin yirmi iki Pekin Kış Olimpiyatlarının iptal edilmesi için Uluslararası Olimpiyat Komitesi Etik Komisyonu'na şikayet dilekçesi verdi.
Uygur Avukatlar Derneği tarafından yapılan açıklamada bu şikayeti Dünya Uygur Kongresi adına Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne iletiyoruz. Uluslararası basında Çin'in Uygurlara ve diğer Müslüman Türk halklarına karşı soykırım yaptığına dair net kanıtlar bulunması nedeniyle iki bin yirmi iki Olimpiyat oyunlarının Çin'de gerçekleştirilmesi, Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin ve Olimpiyat oyunlarının imajını zedeleyeceği öne sürülürken alınan kararın tekrar gözden geçirilmesi talep ediliyor. Konuyla ilişkin Dünya Uygur Kurultayı Başkanı Dolkun İsa, Olimpiyat Komitesi Çin'in Pekin'de iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarına ev sahipliği yapmasına izin vermesi durumunda bunun olimpiyat tarihindeki en utanç verici karar olacağını belirterek Olimpiyat Komitesi'ne şikayetle ilgili tarafsız bir karar vermeye çağırdı. Ayrıca olimpiyatların Pekin'de yapılmasının Uygur Türklerine ve bölgedeki diğer Müslüman Türk halkına uygulanan baskıları arttıracağını, Çinli otoritelerin olimpiyat oyunlarını bahane ederek Uygurlara yönelik zorla çalıştırmayı yoğunlaştıracağını, böylece Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin zulme destek olacağını vurguladı.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.